Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız bugün sizlere Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyor. Konya deyince tabii güçlü sanayisiyle ön plana çıkar. A T B kesici takımlardayız. Ee, bu hassas çalışmanın detaylarını Celalettin Bey bize anlatacak. Bakalım beyefendi neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sizi çok teşekkür ederiz öncelikle. Sizi bir tanıyalım şöyle kısaca, bir sektör deneyiminizden biraz bilgiler alalım.
Celalettin Karagöz, iki bin ondan beri kesici takım sektöründeyiz. Ağırlıklı olarak otomotiv sektörü, mobilya sektörü, savunma sanayi sektörü tedarikçisiyiz.
Yelpaze biraz geniş sizde.
Evet, sektör olarak geniş bir yelpazedeyiz. Çelik işleme teknolojisi, metal işleme teknolojisi üzerine ağırlık.
Siz kendinizi nasıl geliştirdiniz bu sektörde? Nasıl böyle ee, bu seviyeye getirdiniz?
Kendim de dış ticaretçiyim aynı zamanda. Dış ticaret ve uluslararası ilişkiler alanında e, uzman, kendimce uzmanım artık.
Uzmansınız herhalde. <laughs> Evet, evet.
E, kendimizi e, özel takımlar, teknik destek, e, üretimde e, müşterilerimize en doğru tercih sunmak için gerekli çalışmalar yaptık.
Güzel. Nasıl gidiyor işler? Şu anda memnun musunuz?
Sektör olarak memnunuz.
Piyasa nasıl şu anda?
İş anlamında problemler, ekonomik sebepler illaki oluyor.
Genel bir sıkıntı diyelim ona.
Genel sıkıntımız oluyor ama hamdolsun her şey yolunda.
Ee, nasıl ulaşıyorsunuz müşterilerinize? O sisteminizi biraz açalım mı?
Belli dönemlerde müşterilerimizin tedariğini sağlarız. Projeleri olur. Projelerine eşlik ederiz.
Onlar size ulaşıyorlar.
Evet, ulaşırlar, ziyaret ederiz.
Siz tekrar ziyaret ediyorsunuz herhalde.
Özel e, takımları olur mesela. Ee, örneğin
Şimdi mesela elinize alın, gösterin. Değerli izleyicilerimiz görsünler. Mesela elinizdeki ürün nedir? Ne işe yarıyor?
e, bu tarz ürünlerimiz karbür parmak freze diye geçiyor mesela. Sert metal e, enerji, e, sert metal ürünleri e, işlemekte kullanıyoruz.
Hı hı. E, kendi üretiminiz ne var?
Kendi üretimimiz olarak e, plastik elmas kutuları.
Bu değil mi? Yani şu elinize alın, bir gösterin isterseniz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz görsünler.
Elmas kırılgan bir e, malzeme olduğu için e, korumak gerekiyor.
Evet.
Bunu da e, şeffaf e, plastik kaplarda.
İçinde böyle aparatlar var, yerleri var.
Evet. Yerleri gözleri var.
Tamam.
E, kırılganlığı engellemek amaçlı böyle bir e, bunu kendimiz e, üretiyoruz.
Bunu siz yapıyorsunuz. Evet.
Fason ürettiriyoruz Türkiye'de.
Tamam. Böyle.
Bunun da satışını e, yapıyoruz aynı zamanda.
Ee, sosyal medyalarınız var mı? Oradan da ulaşabilirler mi size insanlar?
Evet.
Nerelerde varız?
E, normal A T B kesici takımlar olarak Instagram'da adresimiz var.
Instagram. Tamam. Oradan merak eden baksınlar.
Merak edenle iletişim kurabiliriz.
İletişim kursunlar diyelim. Peki. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilere. Şimdi sizi tercih eden müşteri portföyünüze neler söylemek istersiniz?
E, bizi tercih ettikleri için e, müşterilerimize teşekkür ederiz. E, daim olmasını isteriz. E, her şeyden önce e, projelerde çıkan ürünlerde bunlar bizi onur ediyor, mutlu ediyor.
Desteklerini bekliyoruz.
Hani savunma sanayinde, otomotiv sektöründe bu tarz yerlerde bizim de imzamızın olması güzel bir şey.
Evet. Evet, peki. Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilere. Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden size ulaşsınlar diyelim. Ee, kolaylıklar diliyoruz. Güzel bu çalışmanızı inşallah hayal ettiğiniz Türkiye'deki imalat ayağında tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.